Evet, merhabalar. dokuz Şubat itibariyle tüm Renault modellerinin iki bin yirmi iki halleri, yani iki bin yirmi iki model yılına ait güncel rakamları açıklanmış oldu. Ayın başında sadece iki bin yirmi bir modelleri görmüştük. Oysa ki Ocak ayında zaten iki bin yirmi iki model fiyatları açıklanmıştı. Peki Ocak'tan Şubat'a ne kadar zam gördü? Sol tarafta şimdi açıklanan Şubat fiyatları, sağda Ocak fiyatları. iki bin yirmi iki model yılı bazında baktığımızda başlangıç seviyesi bir sıfır S C altmış beş beygir iki yüz altmış dört bin liradan iki yüz doksan bir bin dokuz yüz liraya çıktı. Aradaki fark tam yirmi yedi bin dokuz yüz lira. Ürün gamının geneline bu miktarlar yansımış durumda. Tabii ki önemli etken burada vergi durumu, artık yüzde elliden yüzde altmış vergi durumuna çıkmış durumda. Uygun fiyatlı araç arayanların pek de seçeneği kalmamış gibi şu an yüzde elli Ö T V'de Egea Easy yalnız kalacak gibi gözüküyor. Yine muhteşem teybiyle oldukça zam gören bir model Joy paketli bir sıfır Turbo Xtronic modeli maalesef tam otuz bir bin lira fiyatı artmış oldu iki bin yirmi iki modelin. Yani Ocak'tan Şubat'a otuz bir bin liralık bir fiyat artışıyla geçiş yapmış oldu. Evet, Clio fiyatları ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.